Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Doğuş. Bugün arkadaşlar size yine bit pazarına gittik bu haftada. Haftaya gider miyiz bilmiyorum. Ruh halime göre bakalım. Bugün saat sabah 5'te gittik arkadaşlar. Bir tane de olsa güzel bir şey aldık arkadaşlar. Onu videoda göreceksiniz. Bu sefer evde açayım dedim. Yolda açınca böyle çok ölü gibi açıyorum. Zaten sabah da olduğu için çok böyle şey olmuyor. Güzel bir açılış olmuyor. Şimdi açtık videoyu. Arkadaşlar beğenirseniz videoya abone olun, beğenin, yorum atın. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Hadi videoya geçelim o zaman şöyle. Abi bu kasa ne kadar? Bu kasa abi.
Abi 120 olur en son.
120.
Alırsan en son 100 liraya bırakırım. Sana 100 lira olsun paşam.
Sor mesela bunun fiyatını. Belki merak eden olur.
Ne kadar abi bu? 30 lira. Çekiyorum.
Ama biraz
<laughs> Ölmüş gibi ama.
bozuk yani, belli.
Abi bisikletler ne kadar?
Bu bisikletler beleş herhalde.
Hangi kabilenin?
Fena. Güzel dekorasyon olmuş.
400 lira verecektim. Azdan Semih dedi geldi falan.
Ne kadar abi bu?
O 100 lira abi. Abi dedi sen manyak mısın dedi. 400 lira niye vereyim dedi ya.
Sineklik. Ne kadar bu?
Seninkine çok büyük ya bu. Sığmaz hatta.
Akvaryum değil lan bu. Sineklik lan bu.
Akvaryum motoru sandım.
Yok oğlum.
Sen çünkü böyle akvaryum motoruna heveslisin.
Ahududu. Net diyor mu?
Hı hı.
Şimdi netledim. Net diyor, netleşin.
Az önce netti, bozuldu. Tek düzelttim.
Ha tamam. Kart okuyucuymuş lan. Walkman sandım. Org ne kadar abi? Kuşlar daha. Monitörler ne kadar dayı? 40 lira, 60 lira.
Bakın arkadaşlar, laptop bataryası falan isterseniz burada eğer laptopunuza denk bir batarya bulursanız alabilirsiniz. Abi sen YouTuber mısın?
He.
Kaç milyon takipçin var?
280 milyon.
Oo. Hard disk.
Ekmek kızartma makinesi.
Demek 280 milyon abonem var.
Ne sandın? Bu kadar çekimi biz boşa mı yapıyoruz?
Yılları verdin desene. O zaman gidelim.
15 lira olsun abi.
Vay be.
YouTube'a selam olsun iki gözüm. Bu Adana Bit Pazarı.
Şuna bir baksana. He. Bu neymiş böyle?
Kamera.
Ne diyeyim?
Kamera galiba.
Arkasında internet.
Arkadaş kamerayı evde çevirmeyin ha.
Tamam.
Şişini kırarsın.
Ne kadar?
Tam kablosuz.
100 lira.
Cep telefonundan da izleyebilirsin.
Bu da 100 lira değil mi?
Arkadaşlar çalışıyor. Aynen. Biraz ekranı gitmiş. Ekranı değiştireceğim 100 lira. Hızı falan bile güzel.
Matkaplara bak. Bir izin versene. Hı hı.
Laptop şarjları. 5 lira falandır bunlar.
Yani. Oturdu mu lan? Oturmamış gibi.
Şarj ediyor.
Ediyor mu?
Yo, etmiyor. Şu laptopun fiyatı ne kadar? Bilmiyorum amına.
Laptopun fiyatı ne kadar? Laptop. Laptop, laptop. Bak bu.
O kamera.
Onu çekiyorum sadece. YouTube'a video.
YouTube'a video.
Hı hı.
He.
Satmıyorum bir şey. Bedava istersen gel al.
Neyi var sende?
Ne istersen al.
Anlamadım, ne diyorsun sen, anlamadım.
Ne istiyorsun, ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum sana.
Tamam, bir şey satmıyorum.
Fiyat soruyorum sadece.
Tam satma. Tam yürü ya. Laptop şeyleri.
RAM mi?
RAM laptoplar için.
Sen bak işte sitene.
Bu 1 GB.
Baksana kendine işte burada.
Bende 16 var, full bende. Tabletler ne kadar abi? Hepsi mi 30?
Şuradan bir Monopoly bulursan efsane olur ha. Ya bunlar yapboz ya hep.
Al gel. Ölmüş bu ya bu.
Bir tane daha var ondan.
Zibil gibi kulaklık arkadaşlar.
Kötü bir kulaklık değil ha bu Rampage'in. Nereden gelmişse adamın eline. Markalı yani.
Ne konuşuyor?
Hı hı.
Ne kadar abi bu? 7,5.
7,5'muş. Bunlardan illaki birisi çalışıyordur. Onu da arayıp bulmak lazım.
Oğlum kaç tane Rampage var lan?
Bir sürü var.
Oha lan.
Şurada da var. Şu da, şu da, şu.
Aynen. 7,5 lira arkadaşlar.
Bu da mı Rampage? En temizi bu ama.
He. Şunun topu olaydı. Zor ama lan. Çekiyor musun?
Kaç o, 5 lira değil mi?
5 lira. Ekran kartı aldık ama hangi ekran kartı?
Ekran kartı aldığını söylemeyecektik.
Ama hangi ekran kartı? Güzel bir ekran kartı aldık.
Sürpriz.
Videonun sonuna koyacağım onu. Güzel ekran kartı, güzel ama.
Abone olun de, abone olun.
Arkadaşlar kanala abone olun, beğenin, yorum atın.
Abi YouTuber olan sensin, ben değilim.
Ben YouTuber değilim oğlum, ben ikimiz YouTuber'ız.
Yok, ikimiz YouTuber değiliz, ben kameramanım.
Şurada twerk yap 100 lira. Hadi bakayım.
Bak 100 lira yaparım ha. Alırım ama.
Şurada twerk yap 100 lira.
100 lira, 100 lira yapılır amca, hiç dövmeye kalkma 100 lira falan.
Bak sen onu twerk yapacağım bak.
Ya şurada 5 dakika twerk yapacağım, 100 lira alacağım.
5 dakika twerk 100 lira.
Hiç kimsenin olmadığı yerde yapın.
Şurada bak tam. Ama böyle var, coşkulu bir şekilde yapacağım.
<laughs> Bir de müzik falan açın onları.
100 lira bak. Onun da param yatıyor. 11'inde elinde. 100 lira.
Aklımı çelme dur. Babam var burada şimdi.
Ben bilmem.
Amcamdan şöyle güzel bir tokat, sonra babamdan.
Ya 100 lira için değmez.
Hadi bakayım.
100, 150 lira lan. Yap 150 lira.
Amca döveceğiz mi? <laughs> Çok çok rezil oldum.
<laughs> Amcam da onaylıyor döveceğim.
Bir daha buraya gelmem ama.
Bir şey olmazsa dönerim.
Ben ilgilenmez yani.
Bir daha buraya gelemem ama.
Amca hiç iyi bir şey değil.
Ben karışmam.
Bir de bu insanların yüzüne nasıl bakacağım sonra?
5 dakika twerk'üne 150 lira veriyorum. Daha ne istiyorsun?
Bırak lan yoldan çıkamazsın.
Sen 5 dakika twerk yap, hemen şimdi tık 200 lira veriyorum hadi.
Tamam mı? <laughs>
Amcam da yoldan çıkarma diyor.
Yap.
Çıkart lan. Çıkart yapacağım.
Yap. Yap.
Dayak yerde sen yemem mi?
Dayı.
Yap. Ama ben kesin vereceğim diye bir şey söylemiyorum yani.
Öyle şey mi olur?
Amcam
Baksana oğlum.
Hadi 200 lira şurada.
zaten dolmuş. Üçümüze dolmuş.
Ne yapıyor bunlar, ne yapmaya çalışıyor? Kıvıracaklarmış.
Yapma yani.
YouTube'da. YouTube'da işler böyle işte.
Öyle oğlum bu işler tabii YouTube'da. Twerk yap al paranı. Hadi lan 250 lira veriyorum. <laughs>
Benim aklımı çelme vallahi bak yaparım ha.
Kimsenin olmadığı yerde yap.
Vallahi
Ya onu ben de yaparım.
Kimsenin olmadığı yerde sen de yapar.
Para vermeseler de yaparım mı? <laughs>
Sen de yaparsın abi.
amcam zaten size geçen haftadan dolmuş.
Şöyle bir geniş açıdan alın.
Mis.
Arada çıkartırsın bunu.
E amca sen de beni yiyeceksin.
Üzerine koyarsın.
Hatta şey yapsın, masaya çık yap, 500 lira. <laughs>
İstiyorsan biraz ağacın üstüne falan çıkayım.
550 lira bursum var, 500'ünü sana vereceğim. Burada yap.
Oğlum ehliyet parası çıkıyor ha.
Bursunu kesti. Bunu duyan belediye bursunu kesti.
Hiç fena fikir değil aslında.
Ben teklifimi verdim.
5 dakika yaparım 500 lira.
Hadi kalkak. Hadi kalkak kalkak.
Öyle oğlum işte.
Ya yapmayacağımı bildiği için 500 lira teklif ediyorum.
Şu laptop ne kadar abi?
100 lira.
100.
100 liraymış değil mi?
Evet.
Maskeye bak.
Ekranını soran bir arkadaş vardı, o yüzden şey yaptım. Süper PlayStation 2.
Telefon çalışıyor mu? Kalın kasa değil ya.
Kalın gibi.
İnce kasa bu.
Değil mi?
Yeni kasa.
Bu ne kadar abi?
Nerede?
Ama hangi millete yaramıyor? Gelsene oğlum, ben niye tek çıkıyorum?
Bundan sonra kameramanlığı bıraktım. Kameramanlığı şu an bir robota, bit pazarından aldığım bir robota bırakıyorum.
Hadi bakayım.
Bu robotun sadece özelliği kameramanlık değil.
Yani evet, sadece kameraman.
Gece yarısı da
Öyle.
Kesilen video kurgu videosu.
Evet arkadaşlar, bugün pazarda hiçbir şey bulamadık. Bulduk aslında ama daha göstermedim. Bir konuşma yapalım. Biliyorsun 1 milyon aboneye ulaştık Uğur. İşte izlenmelerimiz her hafta 10 milyon artıyor. Yakın bir zaman içerisinde dünyayı ele geçireceğiz.
Rüya görmüşümdür <laughs> ve uyanmışımdır.
Şey konuşacaktım. Ne konuşacaktım?
Allah Allah. Tamam, en iyi YouTuber sensin ya, tamam.
Ben en iyi YouTuber'ım. Bu altın kelebekte bana ödül verecekler. Ve ödülümü kimden almak istiyorum? Uğur tarafından almak istiyorum. Uğur... Evet, dinliyoruz. Konuş.
Bilmiyorsun ne?
Bu sefer ben kamera arkasındayım.
Beni çekme, Uğur abi çek.
Hadi yap, doğuş ipeksaç ol bakayım. Olabilecek mi? Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün bit pazarı videosu çektiğimi zannediyorum.
Hadi doğuş ipeksaç ol.
Bu
Herkes olamaz işte ya, böyle şey yaparlar adamı.
kamera
Sen ol bakayım doğuş ipeksaç.
At gitsin ya.
Doğuş ipeksaç olur musun?
olmam.
Sen?
Hayır.
Bir doğuş ipeksaç olsun. <laughs> Kimse istemiyor mu? <laughs>
hepsi 10 lira.
Defakto'nun ha.
Ya Defato'nun da var, Mavi'nin de var, Wrangler'in de var, Lee'nin de hepsi var.
Ha aynen.
Bizi kameraya mı çekiyorsun dayı?
Sorarsan
Laptopları sorak ya.
Buyurun. Ne yapıyorsun?
Laptoplar ne kadar dayı?
Bura böyle 250 lira kardeş, çalışıyor abi.
He.
Şu çalışıyor.
Bu da çalışıyor abi.
Bu ne kadar?
70 lira.
Monitör 70, laptoplar 250.
Orijinal PSP ha. Ya pilli.
Ama adam da haklı şimdi.
bunun böyle yapayım su geçirmiyor.
Adam haklı tabii oğlum.
40 lira arkadaşlar.
Bak fiyatlara hayvan gibi zam geldi.
Aynen.
Aynı zamanda su geçirmez bunlar.
Buraya böyle çekiç vurur.
Bir tane de babama alim olması haftaya.
Aynen abi, buna böyle çekişte vur bir şey olmaz biliyor musun?
Bundan sonra çıkar o zaten. Kış geldi ya.
Buraya silahı çek, buraya sık, bir şey olmaz.
Çıkar silahını bakayım.
Çek pompalıyı.
Ama astarını almışlar içine.
Uğur abi, Doğuş abi internetini açsana.
Buna bir tane şuradan astar.
Amcam sat.
En iyi power yapalım.
Evet arkadaşlar, sabah 5'te gittiğimizde aldığımız ekran kartı.
Bir tane Alman var.
Ben de erken gideceğim. Zaten ben geçen hafta 4'te gittim.
Bugünkü şansımız bu. Eğer çalışırsa çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün çok şükür pazarda elle tutulur bir şey çıktı. Ama arkadaşlar bu hafta <laughs> saat sabah 5'te gittim. Onun videosunu çekemedim yani 5'te çok karanlıktı. Ama videonun içinde gösterdim aldığım yeri. Çok güzel bir ekran kartı aldık bu hafta. Şöyle sıfırları şu an piyasada yok ama ikinci elle de arkadaşlar 400-500 lira civarında. Birazdan ekran kartını göstereceğim. Özelliklerini falan da söyleyeceğim. Özelliklerini derken yani kaç GB falan modelini söyleyeceğim. İnternetten bakabilirsiniz. Hem ben buraya da koyarım o arkadaşlar şeyi. Ana ekran kartımızı. Bu hafta dediğim gibi sabah 5'te gittik ve 50 lira verdim. Çok böyle var ya, içim cizede de vardım. İnşallah çalışır, inşallah çalışır diye umutlarla. Bütün günüm öyle geçti, hep kafam ondaydı ama çok şükür çalıştı arkadaşlar. Kuzenimin bilgisayarında denedik. Benim bilgisayarda deneyemedim çünkü benim power'ım 300 watt. Bunu çalıştırabilmek için 500 watt gerekiyor. Onda denedik, hiçbir sorun çıkmadı. Ekran geldi yani, hiçbir sorun yok. Belki satarım, belki kullanırım ama bir tane masaüstü diziyordum. Güzel oldu. Büyük ihtimalle kullanırım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bugün de size pazarı göstermeye çalıştım. Bugün 7. hafta. Belki haftaya devam ederim, belki etmem, bilmiyorum. Ruh halime göre bağlı. Ya bugün hiç 5'te gittik yani, hiç aklımızda bile yokken. Hemen size ekran kartımı da göstereyim ve videoyu bitireyim, çok uzatmayayım. Şöyle arkadaşlar, cincik gibi bir tane ekran kartımız. Şu şekilde. Arkadaşlar AMD'nin HD 4870'ti herhalde. Bakayım. Aynen 4870 2 GB ekran kartı arkadaşlar. Anlayanlar ne kadar değerli olduğunu bilir. Buraya ama dediğim gibi yine koyacağım özelliklerini, bakabilirsiniz. Çok şükür hiçbir sorun çıkmadı. Tertemiz bir şekilde 50 lira verdim. Şöyle güzel bir 350 lira civarında bir kar yaptım. Güzel oldu bu da yani. Koyacağım bunu kasama da. Bir tane ama 500'lük bir power alacağım. Onu da pazardan alırım büyük ihtimalle. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun. Beğenin. Yorum atın. Yorum atarsanız sevinirim yani. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye her zaman öneriyi açığımdır. Zaten şu aralar birazcık okulum falan da olduğu için başka içerikler şu an çekemiyorum ama çekeceğim elbette. Söyleyeceklerim bu kadar. 3 dakikadır konuşuyorum. Uzatmayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.